Birkaç gündür kendini gösteren güneş yerini bulutlara ve fırtınaya bırakıyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü hasar ve kayıp oluşturma riski bulunan meteorolojik hadiseler nedeniyle 31 il için turuncu, 18 il içinse sarı kodlu uyarıda bulundu. Bu illerde yaşayan vatandaşların ulaşımda ve sosyal hayatta oluşabilecek olumsuzluklara karşı tedbirli olmaları istendi. Manisa, sarı kodlu iller arasında yer alıyor. Öte yandan yurdun kuzey ve batı kesimlerinin parçalı ve çok bulutlu, Marmara ve Batı Karadeniz'de İzmir, Manisa, Çankırı ve Samsun çevrelerinin yağmur ve sağanak, diğer yerlerin az bulutlu ve açık geçeceği tahmin ediliyor. Hava sıcaklıklarının kuzey kesimlerde 2 ila 4 derece azalacağı, diğer yerlerde önemli bir değişiklik olmayacağı, yurt genelinde mevsim normallerinin üzerinde seyretmeye devam edeceği tahmin ediliyor. Genellikle güney ve güneybatı yönlerde orta kuvvette, Marmara, Kuzey ve İç Ege, Batı Akdeniz'in iç kesimleri, İç Anadolu, Batı ve Orta Karadeniz'de, Doğu Karadeniz'in iç kesimlerinde kuvvetli ve yer yer fırtına şeklinde esmesi bekleniyor.